Merhaba, bu videoda Sandisk iXpand Base'i tanıtıyoruz. SanDisk'in hayatımızı kolaylaştıran değişik ürünlerinden biriyle karşı karşıyayız. iXpand Base. Bu iXpand Base baktığınızda zaten model isminden anlayacağınız gibi bir iPhone için üretilmiş bir cihaz olarak karşımıza çıkıyor. Peki ne işe yarıyor? Şimdi hepimiz telefonumuzun modeli ne olursa olsun, markası ne olursa olsun muhakkak gece yatmadan önce şarja takıyoruz ve sabah uyandığımızda tamamen full kapasitede alıp yolumuza devam ediyoruz. Peki bu şarj işlemini gerçekleştirirken aynı anda telefonunu da yedeklemek isterseniz ne yapmanız gerekiyor? Tabii ki farklı bir cihaza bağlantı gerçekleştirmeniz gerekiyor. O cihaz üzerinden istediğiniz dosyayı, telefonunuzdaki ya da tabletinizdeki dosyayı oraya göndermeniz, atmanız, kopyalamanız ya da yapıştırmanız gerekiyor. Bütün bu işlemlerin hepsini sadece tek bir bağlantıyla gerçekleştirsek, işte SanDisk'in hayatımızı kolaylaştıran ve iki işlemi aynı anda yapmamıza imkan sağlayan bu portatif standı. Şimdi bu stand şurada hemen fiziksel olarak bahsettiğimiz zaman üzerinde telefonunuzu koyduğunuzda kaymaz özelliğini sağlayan ve gece boyunca herhangi başına bir iş gelmemesi için orada durmasını sağlayan bir materyalle, kauçuk benzeri bir materyalle kaplı. Hemen arkasına baktığınız zaman bir adet micro USB girişi görüyorsunuz. Bir adet de kart yuvası görüyorsunuz. iXpand Base çeşitli kapasitelerle bize geliyor. Arzu ederseniz tabii ki içerisindeki SD kartı hafızanız dolduğu zaman, bu kart dolduğu zaman direkt gidip başka bir SanDisk SD kartla değiştirip yenileyebilirsiniz. Ya da direkt en başından daha büyük kapasitelerde bir iXpand Base'e sahip olabilirsiniz. Arka tarafını çevirdiğinizde de hemen bir adet USB port görüyorsunuz. Buraya da telefonunuzun bağlantı kablosunu, şarj kablosunu, Lightning kablosunu takıyorsunuz. Şimdi bu kabloyu örnek olması için size gösteriyoruz burada. USB kabloyu buraya bağladığınız zaman şu fazlalığını, kablonuzun fazlalığını rahat bir şekilde direkt olarak buraya sarıyorsunuz ve başucunuzda bu standı elektriğe bağlıyorsunuz. Daha sonra gece geldiğinizde ve artık uyku saati geldiğinde telefonunuzu standın üzerine bırakıyorsunuz ve direkt olarak bağlantısını gerçekleştiriyorsunuz. Burada minik bir hatırlatma yapmamız gerekiyor. Kutu içeriğinden stand, adaptör ve standın içerisindeki SanDisk'e ait olan SD kart mevcut ama Lightning kablo mevcut değil. Bu sizin kendi telefonunuzun kablosunu kullanacağınız anlamına geliyor.
Burada elektriği aldınız, arka taraftan bu standa elektriği verdiniz ve buradaki elektriği de telefonunuza kablo sayesinde ilettiğinizde bağlantıyı gerçekleştirir gerçekleştirmez şarj işlemi başlıyor ve bununla birlikte senkronize olarak da backup işlemi, yedekleme işlemi başlıyor. Bu yedeklemeyi de arzu ederseniz tabii ki SanDisk'in uygulaması üzerinden telefonunuzda hangi dosyaların yedekleneceğine ve hangi dosyaların telefonunuzda kalıp kalmayacağına karar vereceğinize kadar optimizasyonları yapmanıza imkan sağlıyor. Artı olarak birden fazla cihazı bağlamak istediğinizde, yani evinizde bütün ailenin kullanabileceği bir cihaz bu. Birden fazla cihaz bağladığınızda bu stand hangi telefonun bağlandığını idrak ediyor ve dosyaları farklı kategorilerde o telefonların, o cihazların ismine göre kaydetmeye başlıyor. Bu da ileriye dönük baktığınızda bütün bu yedeklenmiş dosyaları topladığınızda ne neredeydi, hangi telefondaydı, hangi telefon nerede karmaşasında önüne geçmenize imkan sağlıyor. Artı olarak bu standın bize sağlamış olduğu bir güzel özellik de 15 Watt'la hızlı şarj edebilme özelliğine sahip olması. Standart, normal yavaş ya da standart şarj cihazlarına sahipseniz, hızlı şarj etme özelliğine sahip bir şarj cihazınız yoksa, adaptörünüz yoksa da bu stand sayesinde hızlı şarj edebilme özelliğine de kavuşabiliyorsunuz. iXpand Base'e yapmış olduğunuz yedeklemeyi yeni bir telefon aldığınızda tekrardan çok rahat bir şekilde stand içerisindeki yedeklenmiş verileri yeni telefonunuza aktarabiliyorsunuz. Gün içerisinde çok fazla fotoğraf çeken, video çeken bir kullanıcıysanız dosyalarınızın günlük olarak tuttuğunuz verilerin sürekli olarak yedeklenmesini istiyorsanız ve bu dosyaların telefonunuzda sürekli olarak yer kaplamasından şikayetçiyseniz ama hemen hızlı bir şekilde de bu dosyalara erişebilme imkanına sahip olmak istiyorsanız ve bütün bunları da yaparken telefonunuzu güvenli bir şekilde şarj etmek istiyorsanız Sandisk iXpand Base istediklerinize oldukça pratik bir şekilde cevap verecek.